Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rüzgarı enerjiye çevireceğiz. Hemen geçelim masamıza. Gördüğünüz gibi ben burada bir düzenek yaptım. Şurada bir ampul var. Arkadaşlar bu motor, şu gördüğünüz büyük motor dönünce buradaki ışık yanacak. Ben bu ampule hiçbir enerji vermiyorum. Sadece dönmeden kaynaklı. Aslında bu motora pervane takıp yapmamız gerekiyordu. Ama pervane yapıp takınca da çok güç gerektiriyor. Böyle çok hızlı döndürmemiz gerekiyordu. Yapamadık. Ben de şöyle yapayım dedim. Bunu buraya şöyle yerleştireceğiz. Şu gördüğünüz küçük motor dönünce büyük motoru döndürecek ve enerjimizi elde edeceğiz. Arkadaşlar gerçekten de ampule hiçbir yerden enerji vermiyorum. Şimdi bu motor dönecek. Abo. Arkadaşlar iş kazası oldu. Hemen düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar düzelttim. Şimdi Ali gel şurayı yakından çek. Ampulü de göster. Şimdi bunu bağladık. Şimdi bu ters tarafa dönüyor. Akımı değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü motorun sol tarafa dönmesi gerek. Hemen akımı değiştirelim arkadaşlar. Geri geliyorum.
1.
Evet arkadaşlar akımı doğru yaptım. Şimdi çalıştırdığım zaman o tarafa dönecek ve enerjimizi elde edeceğiz. Kabloyu bağladık. Şimdi Ali ampule iyi bak. Gördüğünüz gibi ampul yanıyor arkadaşlar. Bu motor döndüğü için şuradan enerji veriyor. Gördüğünüz gibi. Ve ampulümüzü yakıyoruz. Arkadaşlar bu videomuzda böyle. Eğer daha farklı icatlar görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Eğer yapabileceğim bir şeyse onu sizin için yapmaya çalışırım. Ayrıca bu videoya tam 20 like gelirse, fazla abartmıyorum, 20 like uygun, size araba yapacağım. Tabi uzaktan kumandalı değil, o kadar yapamam. Hadi görüşürüz.